Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin 4. bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Diziyle ilgili her şeyi kanalımda, önceki bölüme dair her şeyi kanalımda yayınladım. 4. bölümden ipuçlarını, görüntülerini ve kısa özetini daha önceki videolarımda kanalımda bulabilirsiniz. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.